Hayda.
Değilsin.
Değilsin.
Akşam olmak üzere sen date'ine geç kalma.
<laughs> Kızış peki?
Ne?
Ne ne?
Tek bir şey var. Hesabı sırrı bilmeyi. Ve ben ha bu adamı seviyorum.
Oğlum çok iyi edit gerçekten arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taşacak bu deniz TikTok edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan izlemeye başlayalım bakalım nasıl videolar varmış. İlk editten başladık.
Benim mevzum, benim kocam, benim nikahım.
<laughs>
Sare.
Yapay zeka ile flört.
Yok abi, biz başımız bağlı bizim.
Yani hiç böyle bir şey Türkiye'de yayınlar mı?
Hemen bağlayalım o zaman. Hemen bağlayalım.
Tamam bağlayalım o zaman.
Ben abi ne yapay ne normal zekayla Tuğan hariç flört etmiyorum. <laughs> Hanımımla flört ediyorum ben.
Olması gereken.
Bunu da bilmem, sensiz ben
Çok yakışıyor arkadaşlar bu arada bu ikili ya. Var mı hayalimiz? <laughs> Oğlum.
İlk görüşte aşk kesinlikle.
Çok iyiler.
İki dakika elimle konuşabilir miyim müsaaden varsa?
Yok.
<laughs> Yok.
Sen evlenmek için benden müsaade alıyor musun? Yok. Ben de oruç için, oruçla konuşmak için senden müsaade almıyorum.
Hayda.
Değilsin.
Değilsin.
Akşam olmak üzere sen date'ine geç kalma.
<laughs> Kızış peki? Tam ortama alışmışken şımarma kelimesinin yarattığı etki. Harbiden ya. Yaşandı. En kralı yaşandı be kardeşim.
Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel.
Çok iyiler. Birkaç bölüm sonra ilkbahar temizliğinde akacak bir son.
Benim mevzum, benim kocam.
Başka sevdiğim kadınla evlenecektim tabii. Durayım. Bu herifin aklı hala benim canım karımda olacak. Ben duracağım ha. La yerim o niye? La onu yerim o.
Yerim hani.
Ve ben ha bu adamı seviyorum. Ya bulunca hemen boşanır mı?
Tabii tabii hemen ayrılırım.
İnşallah çabuk olur.
İnşallah inşallah merak etme hemen çok çabuk ayrılırım.
Güzel edit arkadaşlar bu arada. Bu akşam yeni bölümü var. Taşacak bu deniz. Bakalım nasıl olacak.
Fırtınalar. Hadi kapak.
<laughs> Fadime Koçari.
Kız Esme. İnşallah sağ kolumuza yakışıklı bir uşak girer. Ey hicran. Aa, şöyle bir bakayım da. Aa, bir tane bile yakışıklı uşak göremiyorum ha.
Peki ben yeterince yakışıklı mıyım?
Hayda, bu sahne gerçekten çok iyiydi. Bu arada gençliğine benziyor ha.
Çıkayım sağa. Yok. Aa, çok da bir alta benzetemedim ha.
Ulaş Tuna Astepe'nin gençliğine yani andırıyor.
<laughs> Oğlum editler acayip iyi gerçekten.
Dünya.
Yarın elbisesine Koy sevdum başını omuzuma.
Ne?
Ne olacak?
Yavaş yavaş yavaş.
Sar beni.
Bana bak, hala sakın orucun peşindeyim deme bana.
E yok be enişte. Değilim.
<laughs> Yok ben işte.
Yani düşünsene. Yani benim orucun yakınlarında olduğumu bilse ne hisseder?
İyi tamam oldu bil.
Araba da istiyorum. Eleni'nin arabasının aynısından istiyorum. Ama beyaz olmasın. Yani beyaz böyle benim rengime yakışmayan, yani böyle daha beni ön plana atacak bir şey olsun.
İyice havaya gir, havaya gir iyice.
Lan, lan neydik biz? Da, da, dava arkadaşım, dava arkadaşım. Lan ne evliliği ya? Kim evlilik? Hiç.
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 Çok duygusal bölümdü ya gerçekten. O Esme'nin yaşadıkları çok kötü gerçekten ya. Bu bölümde var ya. Ah be Esme. <laughs> Bu ne ya?
İki, bir.
İstiyorum.
<laughs> Hayat sorgulanıyor. Hayat şaşırtır pek zaten. Ne sevdirmedi ki şapşik kedi.
Kadere de aşk olsun. Yazdı kavuşturmadı.
Ah be Gedem. Bay Şeyla. Kaçıncı bölüm bu acaba?
Bre hepiniz deli. Bre hepiniz deli. Po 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 hayır. Po po po.
Po po po. Kulaklığın diğeri elini ve sırrın ortaya çıkacak.
Benim tek bir şey var. Hiç bu sırrı bilmiyor. Ve ben ha bu adamı seviyorum.
Oğlum çok iyi edit gerçekten arkadaşlar. İspatçılar kendini yorumlarda belli etsin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz bu editler hakkında, bu videolar hakkında kesinlikle yorumlarda belli edebilirsiniz. Devamı gelsin istiyorsanız da kesinlikle yorumlarda belli edin. Dediğim gibi ekrandaki videoya tıklayarak önceki iki videolarıma gidebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay.